Ya bu güncellemeden sonra <laughs> bilgisayar bile kasmaya başladı ya. İçine tüküreyim, nasıl bir oyun yapıyorlar ya. Şerefsizler. Her geçen gün bozaylar oyunu ya. Her geçen gün oyun mu bozulur ya?
Olmadı ya.
Abi da mavi şarjör aldım sana.
Silah buldun mu hangarlarda?
Serdar abi bir pompalıyla bir de bir, bir silah çıktı. Başka da yok orada. Git şeye, konteynerlerin üstüne git.
Engaging the enemies. Enemy down. The airdrop is coming.
Şimdi oraya bak istersen.
Yavaş, adam vardır. Ha böyle kal. Böyle kal. Geldi adam. Önümüzde.
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy vehicle is nearly done for.
İki araba oldular aşağıda la.
<coughs>
Benim internet gitti lan.
Aman aman. Ha, şimdi internetin bir yere gitmez.
Neredeler?
Aşağı. Adam var. Ayak sesi var.
Neredeler?
Aşağı kaçtı Serdar abi.
Enemy is near.
Tünel ağzı var ya, oraya doğru kaçtı.
The airdrop is coming.
Adam geldi sağdan. Şurada.
Enemy is near.
Adam geldi gene. Şu sağdakine vur, adamlar geliyor haydi. Bas. Bas. Vur şunu canaz. Vur şunu canaz. Canaz Serdar abi. Kayanın dibinde. Canaz basmasın. Yelek basmasın. Hay helal. Helal. Geldi.
The airdrop is coming.
Az daha erken gelebilseydin var ya Serdar abi. Adam var.
Engaging the enemies.
Tamam. Geç drop'a. Ne öyle vur birini baydın mı basacağım. Ta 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 ta. Adam geldi. Adam geliyor arkandan. Arkandan adam geliyor. Vuramadın mı?
Bakıyorum bir o yana bir bu yana ya.
E, botlar çok fena kaçıyor.
Yelek basaydım ya bir anda bıraktım.
He. Aha. Adam var. Solda. Serdar abi. iki yüz kırk beşte.
iki yüz kırk beşte adam var.
The airdrop is coming.
Nerede iki yüz kırk beşte? Göremedim. Oradan vurdu beni. Serdar abi. Nerededir? Hı?
The last revived flight will arrive in one minute.
Aha geldi yanımda. Arkanda. Arabayı aldı. Burada adam aldım. Gel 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 gel. Gel gel. O arabada nereye gitti? Aa o aşağıda gidiyor. Şunu vur lan Serdar abi. Sağda adam var. Burada adam var. Burada adam var önümde. Serdar abi. Evde galiba. Arkadan adam geldi. Güzel. Şurada adam var ha.
Enemies have been here.
Çünkü onun sıktığı bota sıktım. Vurdum onu. Botu vurdum. O adam nerede? Aha yanımda. Bu bot. Bu değil.
Nasıl Buğra? Heh.
Uyuyor şu anda, uyuyor.
İdare eder.
Sormadı ya şey manyak değil mi acaba?
Hmm. Nerede? Tam konum ver.
Lokantanın üstünde. Aha altında.
Bir kişi kaldı Serdar abi. O.
Lokantanın üstünde. Gel abi de çıkartmayalım bunu gel.
Dur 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 dur. Ben önüme kayayı aldım gidiyorum. Dur. Bekle. Beni görmedi yani, anladın mı? Serdar abi o çıkmak zorunda. Kaya al. Kaya al önüne.
Aha çıktı ya.
Holographic decoys released.
Cephane. Cephane kardeşim.
Cephane, cep.